Sezgin Tanrıkulu, C H P milletvekili, Almanya'da, Avusturya'da, Hollanda'da, Almanya'nın, Avusturya'nın, Hollanda'nın, Avrupa'nın belli başlı ülkelerinde evet ve hayır kampanyasında Avrupa'nın resmen taraf olmasını ve evet propagandasını bakan düzeyinde yaptırtmak istememesini bakın nasıl değerlendirmiş. İçeride ve komşularda düşmanlaştıracak kimse kalmadı. Almanya ile Almanya ile gerginlik referandum politikasının parçası, mağduriyet ithalatı demiş. Allah Allah. C H P milletvekilinin değerlendirmesi bu. Ya biz mi çıkartıyoruz olayları? Gelmeyin. Propaganda yaptırtmayacağız. Bakan düzeyinde toplantıların son anda iptali. Bütün bu olan bitenleri onlar durup dururken başlattılar, yapıyorlar. Kimse bir şey demeden. Hatta bir seyircimiz demiş ki Mehmet Öktem, başta Almanya olmak üzere birçok Avrupa Birliği ülkesi seçime gidiyorlar. Asıl onlar bizim referandumu kendilerine seçim malzemesi yapıyorlar. Mehmet Öktem mesaj göndermiş. Sezgin Tanrıkulu şu tweetini okuyunca merak ediyorum. Avrupa'da Almanya başta olmak üzere Hollanda, Avusturya, oradan gelen beyanatlar olan olayları vücudunun hangi organıyla değerlendiriyorsun da bu tweet'i attın? Gerçekten merakımı e, çekti.